Mazeret bildiren üyelerimiz Mahmut Sönmez ve Erkan Gökçan şehir dışında olduklarını bildirdiler. Mazeretlerini oylarınıza sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündeme geçelim. Evet. Gündemin birinci maddesi iki bin yirmi altı yılı belediye gelir ve ücret tarifeleri ile ilgili Plan Bütçe Komisyon raporu hakkında.
Kıymetli meclis üyeleri, Plan Bütçe ve Komisyon kararı e, bundan önceki meclis toplantımızda encümene sevk edilmişti. Encümen, e, encümende bulunan arkadaşlarla görüştük. Mutabakata vardık ve imzalandık. Meclis onayına sunuyoruz.
Plan Bütçe Komisyonu.
Plan Bütçe Komisyon kararı.
Evet, komisyon kararı meclis grubumuzda paylaşıldı. Herkesin gördüğü bilgisi var zaten. Eğer bir söz almak isteyen yoksa. Evet, oylarınıza sunuyoruz maddeyi.
Burada bir madde hakkında ben bilgi almak istiyorum ama oylamadan önce. Şimdi daha önceki
Hangi madde?
madde on. Yok. Pardon, özür dilerim, bu madde değil. Başka bir madde. Bunda sorun yok.
Evet, iki bin yirmi altı yılı belediye gelir ve ücret tarifeleri ile ilgili Plan Bütçe Komisyonu'ndan gelen rapor doğrultusunda maddeyi oylarınıza sunuyorum. Evet, oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin ikinci maddesi iki bin yirmi altı yılı belediyemize ait performans programının görüşülmesi hakkında.
Evet, iki bin yirmi altı yılı performans programını e, dışarıdan bir e, uzmanla çalıştık. Performans taslağını oluşturup e, meclis üyelerimize attık. E, uygun görseniz bunu e, encümene sevkini ve ondan sonra da tekrar e, komisyona sevkini ve ondan sonra da uygun görseniz tekrar meclise getirmek istiyoruz.
Komisyonu. Şimdi e, ikinci, üçüncü ve dördüncü maddelerimiz zaten Plan Bütçe Komisyon raporuna gidecek.
Tamam.
E, bu maddeyi görüşürken hepsi beraber bir bütün olduğu için komisyonun çalışma takvimi, ne zaman toplanacağı ile ilgili görüşlerinizi de bildirirseniz.
altı, yedi, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Yani.
Yalnız bu ikinci madde bize ulaşmadı.
Performans mı?
Evet.
Başkanım şöyle, e, onu ben arz edeyim hemen. E, performansın komplesini ulaştıramadık. doksan sayfa. Dışarıdan bir uzman arkadaşla çalışıyorduk. Verilerimizi ancak bugün sabah itibariyle e, sisteme girebildik. Biliyorsunuz yeni canlı yanı belediyeye geçiyoruz. Canlı belediyede kodlar ve kodlamalar değişti. E, yeni bir taslak alabildik. E, eğer uygun görürseniz encümendeki arkadaşlar aracılığıyla size arz edelim.
Yani performans çünkü çok kalın ve detaylı bir konu.
O bir zip dosyası halinde varsa onu da şeyden atabilirsiniz. Bana da.
E, atacağız abi bunu.
Teşekkür ederim.
Ya şöyle, e, canlı belediyede giriyorsunuz. Onaylıyor gibi giriyorsunuz. Veriler ve kodlamalar değiştiği için en sona kadar gidiyoruz. Taslak halinde alıyoruz. Size arz edeceğiz. E, değişiklik olursa tekrar yeni baştan e, temelini değiştireceğiz.
Bir de ben madde hakkında tekrar bir söz almak istiyorum Başkan Bey.
Buyurun başkanım.
Ee, mesela burada üçüncü madde bütçe, bütçe kararnamesinin görüşülmesi hakkında diyoruz. Burada kararnamenin beşinci maddesinde diyor ki G cetvelinde nicelik ve niteliği gösterilen yatırım projeleri için üst yönetici hükmü birden çok yılı kapsayan sözleşme yapmaya yetkilidir diyor. Buradaki üst yönetici Geyve Belediye Başkanı. Fakat G cetvelindeki nicelik ve niteliği gösterilen yatırım projeleri. Şimdi burada bir yetki talebi var. iki yıllık sözleşme yapmaya. Fakat e, daha önce de toplantıda söyledik. Yani bu dokümanların bize cetvellerini gönderin. Görelim ne olduğunu. Biz de ona göre kararımızı verelim.
Şeyden mi bahsediyorsun başkanım?
Şimdi bütçe yılı kararnamesi madde beş.
Başkanım bugün...
Bak okuyorum maddeyi.
Tamam.
G cetvelinde nicelik ve niteliği gösterilen yatırım projeleri için üst yönetici hükmü birden çok yılı kapsayan sözleşme yapmaya yetkilidir.
Evet.
Ya buradaki neyle ilgili sözleşme yapılacak? Yatırım projesi nedir?
Başkanım, e, detaylandıralım onu. Şöyle, size gönderdiğimiz e, bir temel var.
Evet.
Yani hem gider ve hem gelirle ilgili temel var. Aslında burada birim birim detaylandırmaktan ziyade birim birim e, artışları e, gösterdik ama detaylandırmasını, işçi sözleşmelerinde yapılacak şeyleri e, komisyondaki üyelerimiz aracılığıyla e, buradaki detaylardan bahsediyoruz.
Şimdi arkadaşlar komisyon inceler ama burada e, bu işlerden sorumlu olacak bölüm meclistir. Yani meclis de görsün bunu. Şu an komisyonda ama yok bak şimdi.
Zaten meclise göndereceğiz. Başkanım şöyle, onu demek istediğim şey şu. Bakın burada
Ya bu maddeye göre değil. Diğerlerinde de yani yazılı bir evrak istemiyoruz. Sadece WhatsApp'tan dosyası atılsın. Herkes bir baksın.
başkanım bakın burada
Komisyona gidecek ya.
Ko-
burada
Komisyon kararı zaten.
komisyona geliyor ya bu.
Ama komisyondakiler baktılar ona.
Komisyon, komisyon görüşmesi gerekiyor ya.
Hayır hayır bu daha gitmedi komisyona.
başkanım bu daha gitmedi, bu daha henüz gitmedi.
Bu daha komisyona gitmedi.
Yetki talep ediyoruz gitmesi için. Başkanım bakın bu e, hatta şöyle vereyim size. Farklı kodlamalarla yeni belediyeden gelen birimler. Bunların detaylarını zaten hakim olma şansımız yok. Neden?
Yok işte bu yani burada bir beş dakikada, üç dakikada, on dakikada gözülecek, anlaşılacak bir
Hasan Başkanım.
Başkanım eğer şunu demeye
şey değil.
Şimdi komisyona geldiği zaman komisyon üyemize verilecek ya zaten.
çalışıyorum. Eğer siz uygun görürseniz komisyon üyeleri size bunu arz etsinler. Çünkü çok geniş.
Komisyon üyesi zaten size verecek onu.
Meclisi çok, yani ne biz tek tek anlatabiliriz bunu ne de e, burada tek tek görüşmeye maddemize de.
Mesela maddeyi çekinceli veya sakıncalı buluyorum.
Önünüzde duruyor şeyler.
Komisyona gitmesini reddedeceğim ama ne olduğunu da bilmiyorum.
Şimdi
Başkanım.
Şimdi zaten komisyonun baş...
komisyonda göreceğiz de ben komisyona gitmeden reddedeceğim. Veya diğer meclis üyeleri reddedecek.
Başkanım gördüğünüz
Hasan.
Görmediğimiz bir şeyi reddediyoruz.
Hasan Başkanım, biz nasıl Büyükşehir'de komisyona gönderdiğimiz zaman komisyon inceliyor.
Evet.
Ondan sonra bize bilgi veriyorlar ya.
Başkanım
Onun öncesinde zaten bizim de bilgimiz olmuyor komisyonlarda.
Bak.
gördüğünüzün temeli burada. Eğer reddedecekseniz buradaki artışları reddetme gibi bir durum söz konusu. Ama bunun detayını istiyorsanız detayını komisyon üyeleri zaten görecekler. Şu işçilik ücreti için şu kadar artış talep ediyoruz. Şu e, harcama için bu kadar diye detayları size arz edeceğiz.
Ben burada yatırım projeleri dediğim bölümden hareket ediyorum. Yani yatırım, ben bambaşka bir şey söylüyorum, sen bambaşka bir şey söylüyorsun Sayın
Farklı bir şey o.
Hayır.
Müdürüm. Yatırım projeleri için yetki istiyorsun.
Doğru başkanım.
İşte bu projeler nedir diye bunu bir G cetveli neyse bize atsan WhatsApp'tan
Orada bakın başkanım orada, orada zaten beş,
Hasan Başkanım,
onu görsek diyorum.
orada size beş numarada arz etmişiz.
Hasan Başkanım, Hasan Başkanım.
beş numarada
Biz bunu zaten meclis üyeleriyle ilk etapta paylaşılmıyor, doğru mu? Komisyonda paylaşılıyor önce. Komisyon üyeleri tarafından meclis üyelerine geliyor, gruplara.
Yok. Bak şimdi e, Sayın Mustafa Başkanım, eğer fark ediyorsan sen de Büyükşehir Meclisi'nde varsın, bütün ekler yüklenir.
Ve plan ve plan bütçedeyim zaten Büyükşehir'de.
Bütün ekler, bütün ekler yüklenir. Yani onu komisyonda görür, mecliste görür.
Önce komisyon görüyor başkanım.
başkanım ekleri bir sonraki komisyona yükleyeceğiz. Şey, bir sonraki meclise yükleyeceğiz. Onda bir problem yok. Bütün ekleri yükleyeceğiz. Bizim demek istediğimiz şey şu. Sizin görüştüğünüzü mesela beş numaradaki artışlar e, aslında ön plan olarak size arz etmişiz.
O Y cetveli dediğin o mu abi?
Ama
G cetveli dediğimiz o mu? Değil ki, o Cengiz gösterdi plan listesi.
e, ön taslak, ön, evet, ön taslak nereye ne kadar orada.
G cetveli dediğin bu mu abi?
Onu ne, ne kadar e, artıracağımızı detaylı olarak kalem kalem komisyonlarına arz edeceğiz. Komisyon üyelerinin onayıyla meclise getireceğiz. Orada e, göreceksiniz zaten.
Tamam da ben AK Parti grubu olarak diyorum ki komisyona gitmesin, reddedeceğim.
Burada ilk
Belki hiç komisyona göndermeyeceğim veya diğer meclis üyeleri sakıncalı bulacak. Hiç kimse göndermeyecek komisyona. Hani komisyonda göreceksiniz diyorsa komisyona gitmesi bunu garanti gibi konuşuyorsun.
Bütçeyi ilgilendiren konular var mı?
Yani mecliste oylanmayacak gibi konuşuyorsun.
Komisyondan almak istiyorum.
Mecliste oylanacak.
başkanım bütçeyi, bütçeyi konuşuyoruz.
Bütçeden geldikten sonra zaten oylanacak o.
Yani siz bütçeyi reddedecekseniz detaylarını görünce reddedebilirsiniz zaten, bir problem yok.
Bak farklı şeyler söylüyoruz Sayın Müdürüm. Bütçeyi reddedeceğiz demiyorum. Burada senin madden ne? iki bin yirmi altı yılı bütçe kararnamesinin görüşülmesi.
Evet, kararnameye görüştük başkanım.
Bunu komisyona göndermeyi talep ediyorsun.
Evet, kararnameyi aldık.
Burada iki parti, üç parti veya kişisel şahıslar reddetti. Hayır kardeşim ben bunu göndermeyeceğim dedi. Görsün ona göre karar versin diyorum. Yani bunları atın. Bir şey yok. WhatsApp'tan iki tane dosya açacağız. Yani on beş dakikada aynı şeyi söylemeye çalışıyorum.
Yetişmedi dedi ya abi.
Başkanım biz de orada
Yani bir
Yok yetişmedi dedi
anlaşamadık.
şey söz alabilir miyim?
ayrı bir şey.
Pardon.
O, o bambaşka.
Biz de sizinle orada anlaşamadık başkanım.
Şimdi bu imar ve bütçeyle alakalı Murat Bey.
Bunu zaten size göndereceğiz.
Murat Bey, Murat Bey.
Talep ettiğiniz bilgileri göndereceğiz size.
Murat.
İmar ve bütçeyle alakalı şeyler teknik şeyler. Komisyonlar zaten bunun için vardır. O teknik şeyler görüştürülür, bir rapor hazırlanır. Sizi temsil eden partinizdeki komisyondaki kişiler size arz eder, ona göre yaparsınız. Yani bunların hepsini bütün olarak burada göndermedik ama şeyde rapordan sonrası zaten size gönderilecek. Yani şu an sizin neyi direttiğinizi anlamış değilim.
Bir şey diretmiyorum.
Biz size bütün, biz size bütün ayrıntıyı göndereceğiz başkanım.
Bir şey diretmiyorum. Sadece bunların alt ek eklerini bize gönderin. Bunu talep ediyorum. İkincisi, bak gene aynı şeyi açıklıyorum. Siz sanki komisyona veya sizin bir komisyona havale ettiğiniz madde direkt kabul edilecekmiş gibi davranıyorsunuz diyorum.
Hayır, öyle bir şey kimse iddia etmiyor.
Öyle yapıyorsunuz. Bu komisyonda görecek.
Bunların komisyona gönderilmesi zorunda kalmıyor.
Komisyonda görüşülecek diyorsunuz. Belki hiç komisyona gönderilmeyecek. Ben de onu anlatmak istiyorum. Belki madde hiç komisyona gönderilmeyecek. Yeterli çoğunluk olmayacak. Madde komisyona gönderilmeyecek, reddedilecek.
Bundaki sebep ne peki?
Başkanım biz size gönderirken anladım ben sizi.
Sadece gönderin bunları, yanında başka bir şey yok.
O, o konuyu da, o konuyu da, o konuyu da istişare edebiliriz. Biz size gönderirken kendi e, yaptığımız konuyu söylüyorum. Biz size gönderirken temelinde ne kadarlık bir artış ve nereye ne kadar artış yapacağını gönderdik. Bir ön bilgi olarak siz komisyona havale ederseniz komisyondakiler de sizin talep ettiğiniz bilgileri en ayrıntılı detayına kadar gönderecekler. Dolayısıyla biz bunu size cetvel olarak yüklediğimiz zaman sizi e, ön bir görüşmeye tabi tutacağız. Bizim komisyon üyelerimiz hariç diyorsanız e, bir dahaki komisyon gelmeden önce ya da bir dahaki bütçe gelmeden önce bize önceden talep edin, gönderin. Bir sıkıntı yok.
Bütçeye göre de değil. Yani bütün maddelerle alakalı ek şeyleri yükleyin. Atın, WhatsApp'tan atın ya. Yani matbu bile istemiyoruz. WhatsApp'tan atın. Gelmeden bu önce bir konuşulsun. Grup karar alınıyor.
Aslında aynı şeyi konuşuyoruz başkanım. Biz de diyoruz ki komisyondan sonra zaten göreceğiz ama
Bence buradaki sıkıntı komisyonların işleviyle alakalı kafanızda oturmamış sizin. Yani komisyonların tam olarak ne işlevde olduğunu anlatamıyoruz herhalde. Onunla alakalı problem. İletişimsizliğimiz ondan bence.
Yok, ben gayet iyi anlıyorum da siz benim dediğimi anlamak istemiyorsunuz.
Yani
biz de sizi anlıyoruz da zaman diliminde bir farklılığımız var başkanım.
biz de anlıyoruz.
Tamam inşallah.
Biz, biz bir dönem sonrasını arz etmeye çalışıyoruz, size arz edeceğiz diye. Siz şimdi arz edin diyorsunuz, orada bir anlaşamamazlığımız var.
Peki burada kaybınız ne olacak yani bunu şu anda bize göndermiş olsaydınız sizin için eksisi neydi?
Evet. Başkanım komisyon üyeleri görüşmemiş olduk. Taslağı, ana taslağı komisyon üyeleri e, ile görüşeceğiz.
Sonuçta komisyonda görüşeceğiniz Murat Başkan.
Biz bir, biz bir hat taslağı gönderdik.
Şimdi birbirimize belediyeciliği, meclis üyeliği öğretmeye çalışıyoruz.
Olabilir.
Şimdi bakın arkadaşlar tekrar anlatalım.
O benim başkanım.
Siz e, belediye meclisine getirdiğiniz maddeyi komisyona gitmeden reddedilme ihtimali var mı?
Var.
Sen diyorsun ki bana komisyona gelecek zaten orada görürsün.
Şunu siz komisyon
Öyle demedim başkanım. Biz size,
O bak,
görüşeceği
biz size en
o bir.
haliyle
detayını değil, biz size
Bak o bir.
yok aslında çok kısa bir şey var.
görebileceğinizi gönderdik.
Peki Hasan'ım, incelemeden nasıl reddedeceğim komisyona gelmeden?
Murat Müdürüm bir şey söyleyebilir miyim?
İşte ben de onu diyorum, inceleyin diyorum ben.
Tamam, komisyon üyen zaten getirecek ama bunu sana.
Bak Mustafa Başkan, şimdi komisyon üyesi görecek. Komisyon
Büyükşehir, Büyükşehir Meclis üyeleri olarak bize atıyor mu?
atıyor.
Atmıyor.
Bütün ekleri atıyor.
Hayır. Bak komisyondan geçtikten sonra atıyor ama.
Açayım canım sana ben hepsini.
Şunu diyorlar.
Nasıl bundan ek?
Komisyon, komisyondan önce atmıyor ki bunları.
Olur mu öyle şey? Komisyon raporu sonradan gelir.
Komisyonda görüşüleceği şekilde atın diyor.
O birinci kısmı.
Murat Başkan'ın dediği şey, Hasan Başkan'ın dediği o.
Bir dakika anlat.
Evet,
O zaman komisyonda kurmayalım, mecliste direkt onaylayalım.
Peki şöyle söyle.
Komisyona göndermenin anlamı yok.
Peki şöyle konuşalım o zaman.
Komisyonun bir önemi kalmıyor o zaman.
Peki.
Komisyona veriler e, aktarıldığı zaman komisyon orada tartışacak, e, orada bir sonuç çıkaracak. Sonucu çıkarılmamış, komisyonun belirlememiş olduğu verileri size verirsek zaten orada bir sıkıntı oluyor gibi. Komisyon orada değiştirebilir, ekleyebilir, düzeltebilir. O zaman komisyonun çalışma anlamı kalmayacak.
Peki şöyle
Bunlar standart, yani bu bütçe, bütçe ve imarla ilgili teknik konular komisyonda görüşülmek zorunda. Ama ret olur ama olmaz. Yani bu e, komisyona havale edilecek teknik bir konudur. Orada bütün veriler baştan aşağı incelenir, değiştirilir, düzeltilir, eklenir, çıkartılır ve sonuç olarak size zaten paylaşılır.
Evet.
Yani burada e, bütün yani temayüller, bundan önceki olmuşlar, olacaklar bu şekilde ilerliyor. Ama farklı bir şey varsa yine araştıralım.
Şimdi komisyon bağlayıcı değil sonuçta. Görüş bildiriyor sadece.
Evet, onu demek istiyorum. Yani komisyon bağlayıcı değil zaten.
Yani işte o yüzden hani komisyona gönderilecek, kabul edilecek bir şey değil yani.
Komisyon raporu da ya
Ama ben de şu, işte ama bak ne güzel diyorsunuz. Komisyona gelen her şey bağlayıcı, bağlayıcı değil.
Tabii ki de değil.
Meclise gelen her şey de komisyona geçecek diye bir şey yok.
Ama bütçenin komisyona
tabii
Oyla, tamam geçmeyecekse gitmiyor.
gönderilmesi gerekiyor.
Barış ona oy, oylayalım isterse Barış.
Tamam sen
Oyla.
yani komisyona zaten gitmesi zorunlu olduğu için bu
Oyla abi tamam.
Yok Mustafa Başkan sözümü bitirdim ama.
maddeleri
Bir saniye. Bir de onuncu maddemiz var. Belediye Başkanı.
Hasan Başkanım bir şey söyleyebilir miyim? Hasan Başkanım.
Buyurun.
Komisyona gidilecek ama komisyonda temsil kabiliyeti olmayan partiler var. Onlar neyi tartışıyor?
Onlara göndeririz.
Milliyetçi Hareket Partisi komisyon.
Onlara ayrıca göndeririz. Sıkıntı yok.
Ama işte burada Hasan Başkan'ın dediği şey bu aslında. Hani komisyonda iş bitmez çünkü temsil kabiliyeti olmayan Milliyetçi Hareket Partisi var. Orada söyleyecek bir durumu da yok. Sadece sonuç gelecek ve hayır diyecek. Biz öncesinde eklem bildirisini istiyoruz. Çok basit bir talep, çok da kolay karşılanabilecek bir talep. Çok şey olmasını istiyoruz.
Özkan, zaten grup olarak karar alıyorsunuz kardeşim ya.
E Milliyetçi Hareket Partisi için var.
Komisyonda zaten grup olarak karar alıyorsunuz yani.
Tamam
Komisyonda grup karar
Geçen imar değil.
da o ayrı mesele.
alamazsınız.
Zaten tartışıyorsun.
Komisyonda
Oyla abi.
Ya o zaman dediği gibi Mustafa abi niye komisyon seçiyoruz abi?
Bilal'im tamam Bilal.
Temsil kabiliyeti olmayan insanlar olabilir.
Yapmayalım, burada görüşelim. Ya başkanım onaylayın, gönderilmiyorsa bütçe gönderilmesin ya.
Ya bunda sinirlenecek bir şey yok. Basit bir şey konuşuyoruz burada.
Yok abi, bir saattir, bir saattir diyor sen bana belediyeciliği öğretiyorsun, sen bana meclis öğretiyorsun.
Oyla abi.
E tamam da burada bunlar konuşulacak ama tartışılacak.
Herkes bir şey öğretiyor abi.
Bilal.
Arkadaşlar.
Sakin olun Bilal.
Allah Allah iş yapıyoruz ya.
Hayır sen niye sinirleniyorsun ya?
Bilal.
Sinirlenecek ne var Bilal?
Hasan Başkanım hep aynı
Hasan Başkan
Abi ne
yerde dönüyor bak.
tamam.
anlatıyoruz yani sabahtan beri onu anlamadım ki.
Hep aynı yerde dönüyoruz ya.
Hasan Başkan.
Nerede tartışacağız? Nerede anlatacağız?
Ne anlatıyoruz kardeşim?
Hasan Başkan tamam.
O zaman biraz daha dinle valla.
Hasan Başkan.
Sen dediğin hiç
Burası birebir
Tamam.
anlamamışsın ki.
tartışacak yer değil ya.
Bilal.
Komisyonda ayıp oluyor burada.
Sakin.
Birebir tartışacak yer değil burası.
Rahat olun.
Canlı yayında rezil ediyorsunuz kendinizi, yapmayın, tamam bırakın.
Madde on. Belediye fertlerin tedavi giderleri belediye bütçesinden ödenecektir. Hatırlıyorsunuz bunu geçen e, dönemki mecliste de çıkmıştı. E, Başkan Bey kendisi idrak ile ben böyle bir şey istemiyorum, daha öncekiler istemediği gibi demişti. Ama buraya konulmuş. Sehven mi konuldu, atlanıldı mı bilmiyorum.
Yok, şablon bir şey olduğu için her bütçe kararnamesinde var.
Komisyonda.
E, koymamız gerektiği için koyuyoruz.
Geçenkinde de vardı abi, başkan reddetmişti.
Yani onu kullanıp kullanmak onun kendi
Geçenkinde de vardı. Hı hı, kullanamayacağım demiş.
Evet, bu kadar benim sözüm.
Yani öncelikle şunu söyleyeyim, imarla ilgili ve bu plan bütçeyle ilgili kararlar bütçe olduğu için bütçe komple bütünüyle reddedilemez. Değişiklik üzerinde yapılabilir.
Evet.
Ama plan bütçe komisyonuna havale edilmek zorunda. Ee, şöyle bir şey yapılabilir. Plan bütçe komisyonuna havale edilen konu eş zamanlı olarak meclis üyeleriyle de bütünüyle paylaşılabilir.
Bence böyle olunca da sorun kalmaz herhalde.
Yani zaten meclislerler
Böyle olması lazım.
Paylaşılıyor zaten.
Yani bunların paylaşılmamasının sebebi zaten Murat Bey de en başta söyledi, yetişmediği için.
Çalışmıyor.
Yani son saatlerde tamamlandığı için.
Zaten daha önce de onu konuşmuştuk zaten. Paylaşılacaktı, yetişmemiştir belki de, bilmiyorum.
Olabilir.
Ama konuşulan oydu yani.
Evet.
Tartıştığımız mevzu oydu yani. Gönderilecek diye karar almıştık zaten.
Diğerini dün akşam itibariyle göndermiştik zaten de. Ama başkan detay istiyor.
Şimdi e, oylamadan önce komisyonun çalışma günlerinin belirlenmesi gerekiyor. Komisyonda yer alan üyeler.
Komisyon üyelerimize soralım.
Eğer sizce uygunsa gelecek hafta pazartesi, salı, çarşamba, perşembe.
Nasıl müsaitler?
Ünal abi.
Benim için uygun.
Murat abi.
İlyas var, İlyas abi var.
Erkan abi mazeret.
Benim için fark etmez.
Evet. Recep abi.
Erkan abi, Erkan Gökçen var.
Ee, İlyas Akkaya, İlyas abi. Komisyon için.
Hangi saatlerde?
Saatlerini konuşalım abi.
Dört gün
Erkan Bey yok, ondan ilgilenmiyor. Tamam. O zaman
Tamam. Plan Bütçe Komisyonu'nun altı, yedi, sekiz, dokuz Ekim tarihlerinde toplanması ve konunun Plan Bütçe Komisyonu'na havale edilmesi için oylarınıza sunuyorum. Evet, komisyona havalesi için oylarınıza sunuyorum. Evet, oy birliğiyle kabul edilmiştir. Üçüncü madde, iki bin yirmi altı yılı bütçe kararnamesinin görüşülmesi hakkında.
Abi aynı günü konuşalım.
Konu, konu zaten bir bütün halinde, evet. Üçüncü madde. Bu da komisyonda gene altı, yedi, sekiz, dokuz Ekim tarihlerinde görüşülmesi için Plan Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Evet, oy birliğiyle. Gündemin dördüncü maddesi iki bin yirmi altı yılı büt-, belediye bütçesinin görüşülmesi hakkında. Dediğim gibi ikinci, üçüncü ve dördüncü maddeler bir bütün halinde altı, yedi, sekiz, dokuz Ekim tarihlerinde Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşülmesi için havalesini oylarınıza sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Plan Bütçe Komisyonu dediğim gibi altı, yedi, sekiz, dokuz Ekim tarihlerinde çalışacak. Ee, bu çalışmaya başlamadan önce Mali Hizmetler Müdürlüğümüz tarafından konunun ilgili maddeleriyle ilgili gerekli paylaşımlar yapılacak.
Ee,
Saat başkanım, saat ve şeyleri paylaşalım.
O bittikten sonra.
Evet.
Onun kararını da alalım istersen.
Ee, on üç Ekim'de Büyükşehir Belediyesi'nin şeyi var, e, meclis toplantısı var. Onun için uygun görürseniz on dört Ekim olarak ikinci toplantının yapılmasını.
on iki Ekim.
Bütçenin görüşmesi
on üç Ekim Pazartesi.
on üç Ekim'de şey var, Büyükşehir var, on dört Ekim.
on Tamam, uygun.
Salıya geliyor.
Evet.
Uygun mudur?
Uygun. Buradayız zaten.
Oylama yapmaya
Gerek yok. Hüseyin abi uygun. Ben onu onu da yapıyorum.
Gündem dışı konuşma yapmak istiyorum başkanım.
Bu fiyat. Fiyat. Ayrılmayacak konuşacağız ama. Nasıl Nasıl
Hüseyin. Hüseyin.
Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri. Gazze'ye insani yardım için yola çıkan Sumud filosu inşallah yarın hedefine ulaşacaktır diye düşünüyorum. Allah yar ve yardımcıları olsun. Bu vesileyle de katil İsrail'i lanetliyorum. Sayın Başkan, ilçemizin geleceğini doğrudan etkileyeceğini düşündüğüm stratejik iki konuyu gündeme getirmek istiyorum. Bunlardan birincisi, hepimizin bildiği üzere Pamukova ilçemizde hızlı tren durmaya başladı. Geyve merkezden Pamukova'ya hızlı tren istasyonuna ulaşım ihtiyacı oluşmuştur. Vatandaşlarımızdan hızlı trene doğrudan erişim için talepler var. Büyükşehir Ulaşım Komisyonu'nda konuyu gündeme getirdim. Geyve ve Pamukova Belediye Başkanlarının konuyu istişare edebileceklerini, karşılıklı seferlerle buna bir çözüm üretebileceklerini konuştuk. Belediye başkanlarımızın bu konuda bir girişimde bulunmasında yarar var. Bir ikinci konu Adaray hattının genişlemesiyle alakalı. Geçen sene Büyükşehir Ulaşım Komisyonu'nda toplantısında Adaray'ın Mekece'ye kadar uzatılması konusunu gündeme getirmiştim. Sizlerin de yakından hatırlayacağı gibi Geyve Meclisi'nde de bu konudan bahsetmiştim. Sakarya Ulaşım Master Planı'nda Adaray'ın Mekece'ye kadar planlanması yapılmıştır. Ve bu talebimizin master plana alınmış olmasından da mutluluk duydum. Ulaşım master planlamasına işlenmiş olan bu hat Geyve ve Pamukova için büyük bir önem arz etmektedir ve kazançtır. Hızlı tren hattının Doğançay'daki tünel inşaatlarının bitiminde bilindiği gibi Arifiye istasyonu devre dışı kalacaktır. Bu tüneller bittikten sonra da hızlı trenin geçtiği eski yol Adaray çalışmalarının başlanabileceğini söylediler.
Hızlı trenin durağı Arifiye'den Sapanca'ya taşınacağı için Pamukova'daki durak ilçemiz için önem arz etmektedir. Bu noktada Geyve ve Pamukova belediyelerinin ortak irade göstermesi büyük önem taşımaktadır. Hep birlikte hareket ettiğimiz takdirde hemşerilerimizin hızlı trene ulaşımını ve beklentilerini daha hızlı ve çabuk halledebiliriz diye düşünüyorum. Sakarya Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanlığı'na, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Yusuf Alemdar'a ulaşım konusundaki gösterdikleri hassas çalışmalar için teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Biz teşekkür ederiz Metin abi. Bu konuda AK Parti destek olursa inşallah gayet güzel olur.
Vallahi hepimiz destek olacağız çünkü bu önemli bir adım, önemli bir
İnşallah.
Geyve'mizin yararına,
Vatandaş vatandaş için önemli.
Evet.
Geyve'mizin yararına olacak her şeyi sonuna kadar destekliyoruz Sayın Başkan Bey.
Aynen.
Ben de gündem dışı olarak iki tane e, konu var. Onlarla ilgili bir bilgi almak istiyoruz. Kamuoyu aydınlanması açısından. Şimdi evet, geçtiğimiz süreçte belediyemize ait iş yerlerinin kiralanması sürecinde e, bazı bir eksiklikler görüyoruz. Kimi sözleşmeler iki yıl yapılmış, kimi sözleşmeler sekiz yıl. Bazıları ihaleye çıkarılmış, bazıları ihaleden çekilmiş gibi e, bir, bir takım şeyler duyuyoruz sahadan. Bununla ilgili durumumuz nedir? Bütün iş yerlerinin ihaleleri yapılmış mıdır? iki yıl veya sekiz yıl diye ayrımlar var mıdır? Varsa bu ayrımlar neye göre yapılmıştır? Ee, bir diğer şeyimiz de sosyal medyadan gördüğümüz üzere herhalde otuz Eylül'de bir panayır ihalemiz vardı. Fakat bu tarihten, yani dünden önce yaklaşık bir hafta önce yerde bazı kurulumlar gördük, şahit olduk. Hani sanki böyle sipariş bir ihale midir? Kişi nasıl daha ihaleye almadan gidip kurumlara başlamıştır? Bunlara müsaade edilmiş midir? İzinleri var mıdır? Bu konu hakkında da bir bilgi talep ediyoruz. Teşekkür ederim.
Murat Müdürüm, vereceğim mi vereyim mi? E, iş yeri ihalelerinde sadece yirmi tane bir iş yerimiz kaldı. İhalelerin hepsi sekiz yıllık yapıldı Hasan Başkanım. Yapılmayan yirmi tane kalan iş yeri de yetişmediği için yapılmadı. iki yıl, üç yıl olanlar da mevcut yaptığımız ihalelerde değil. Geçmişten gelen iki yıllık, üç yıllık süresi kalanlar var. Rahmetli Atıf abinin ihaleye sokmadığı yerlerde oluyor. Onların ihalelerini daha önce yapmış, bizden önce. Bizden önce yapıldığı için kalan sürelerinden dolayı beklemede bazıları da. Yetişmeyen de yedi sekiz tane iş yeri kaldı şu anda ihaleye yetişmeyen. Yapılmayan. Diğerleri yapılan ihalelerin hepsi sekiz yıllık.
sekiz.
Hı hı.
Peki bu yetişmeyen yirmi tanesi ne olacak Sayın Başkan?
Onlar da yapılacak.
Yapılacak.
Hı hı. Bir taraftan çalışma yapılıyor fakat müfettişler olduğundan dolayı yapılmadı yani.
Belediyede ihale yapacak ekip de yetiştiremedi. Ondan kaldı. Panayır yeri de e, kurulan alan bize ait bir alan değil zannedersen.
Boş arazi yapılmış.
Kendileri bir anlaşma yapmış, öylelikle kuruyorlar oraya. Fakat bizim ihale tarihimiz dündü ve dün ihalemizi yaptık, bitirdik. Bu saatten sonra her çalışmayı
Sözleş, sözleşme için geldiler başkanım aşağıda.
Aynı firma mı abi?
aynı.
Kuran firma mı?
Aha, kuran firma. Biz zaten oraya izin de şey yaparken biz, bize söylemeyin dedik. Bizim çizdiğimiz güzergah belli. Bizim ayırdığımız yer belli.
Cumartesi günü, firm, cumartesi günü firmayı uyardık abi. Bilginiz olsun. Bizim işimiz dışımızda geçen bir şey. Tarihleri yanlış. Biz tarihte ihalede ayın onuyla yirmi bir arası ihaleye çıktık. yirmi üçünde toplantısı var.
Evet.
yirmi üçünde çıkıp toparlanıp gitmesi gerekiyor. Böyle bir tarih yok. Böyle bir izin de vermedik. Cumartesi günü de benim haberim oldu en azından. Ben e, telefon açıp uyardım.
Yanlış aldı, farklı şey oldu. Teşekkürler.
Sayın Başkan, e, Sayın Meclis Üyeleri, Geyve esnafımızın malzeme tedarik aşamasında e, mal boşaltmalarında ve genellikle ana yol üzerindeki zincir marketlerde ve diğer taraflarda müthiş bir şekilde yaya yolu ve trafik aksaması görülmektedir. Bunu e, halkımızdan çok şikayet almaktayız. Bunun bir saatle ayarlanması noktasında bir çalışma talep ediyoruz.
Ee, Yakup abi şöyle, merkez için konuşuyorum. Ee, merkez için bir e, mal indirme ve bindirme saati var. Hatta kapatıyoruz. Kapatmadan önce saat ona kadar en son indirmeleri var. beşten önce de ondan sonra da beşten önce de lojistiğe izin vermiyoruz. Ama bunu e, genişletebilir miyiz e, diğer mahallelere doğru? E, ona da bakarız abi.
Bilhassa ana yolun üzerindeki
Yakup abinin söylemek istediği yer kasapların girişi,
bir bilhassa şu ana yol,
Dere Sokak.
Anladım.
Poyraz'a çıkan yol mesela dün tamamen kilitlendi.
Şoför oldu ya.
Şopun olduğu yer. Yani isim vermek istemiyorum. Zincir marketler yol üzerinde de var malum. Burada yaya yolları kapatılıyor. Bu sefer trafik aksıyor. Her taraf kilitleniyor.
Şehir merkezimiz için var. Yani ilçenin ana merkezi için var. Ee, diğer mahalleler için de bir plan çalışması yapalım abi.
Yani saatlendirilirse iyi olur diye düşünüyoruz.
Olur.
Peki, teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Var mı gündem dışı söz almak isteyen yok herhalde. Başvuru bitirelim.
Evet, hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Tamam.
Evet.